She my track queen, let her hit the bando. We be counting up, watch how far them bands go.
Herkese merhabalar, ben Enes. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3 büyüklerin karması ile online maç oynuyoruz. Şimdi rakibimizi bekleyeceğiz. Bağlantı durumu kontrol ediyor, güncelleniyor ve rakibimiz geldi. Nihat kardeşimiz Juventus almış. Dereceler de birbirine yakın sayılır ve kadromuz bu şekilde. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'den oyuncularla oluşturduğumuz kadro arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Tabii bu yedeklerde Neymar var. Eğer maçta geriye falan düşersek ya da kötü oynarsak hemen acil durum kiti olarak Neymar'ı oyuna dahil edebiliriz. Forvet'te Larin var. Larin inşallah atarsın. Gol atarsın. Çok ihtiyacımız var. Abi bu kadro ne? Ya ne yapıyor Konami? Oğlum Van Dijk falan var lan, bu ne? Böyle kadro mu olur Konami, ne yapıyorsun sen ya? Bak abi biz bu maçta ne yapabiliriz yani? Ne yapabiliriz? Kendi sahamızda oynuyoruz arkadaşlar. Antalya'da oynuyoruz Juventus'a karşı. Yani böyle bir kadro olur mu kardeşim ya? Çok zor bir maç olacak gerçekten bizler için ama biz elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Kyle Larin'le maça başladık. Pjanic. Bizde de tabii dünya yıldızları var yani, şimdi yalan olmasın. Pjanic. Marka. Kim Min-jae. Oğlum nasıl bir pas lan bu? Gedson alsan oğlum o topu ya. Yani zaten ben bu kadroyla yenersem zaten yani büyük olay. Ama zannetmiyorum ya pek. Öyle kendimizi kandırıyoruz yani. Aa, gol geldi bile koçum benim. Aha, Muslera son anda ya. Muslera son anda abi. Pjanic. Mesut Özil. Ah be, yanlış yere ama olsun. Olsun yanlışlıkla ama hadi be alak ya şu topu. Mesut koş Mesut. Koşmuyor diyenlere inat koş. Helal lan, son anda Muslera ya. Allah, nereye attı Muslera? Bravo. Marco çok güzel müdahale. Gedson, Raşit. Larin'e. Larin aldı. Larin aldı, şimdi gole gidiyor. Larin. Kay. Ama vur vur. Lan helal lan sana. Feghouli. <laughs> Gole bak. Gole bak, gole. Gole bak. Ya izleyelim kardeşim ya. Çok enteresan bir gol. Beşik yarma gül oldu galiba, değil mi? Çok enteresan bir gol oldu lan. Larin aferin ya. Larin bak işte bu bak. Asist yaptın. Aslında Larin'le atacaktım da dedim garanti olsun ama aslında attığım yer çok da garanti değildi ama kalecinin biraz azizine şey oldu. Kaleci biraz kolay yedi. Baya kolay gol yedi.
Helal be sana. Faul yok hocam. Larin. Larin yok edecek ya. Van Dijk'ı falan onu bunu yok ediyor abi. Van Dijk olsa ne olacak diyor Larin. Biz atarız diyor. Asistimizi yaparız diyor. Aa, aldık aldık. Çok güzel. Mesut baba hadi pası ver be Mesut. Al o topu Pjanic. Aa, ne biçim pas. Olsundan yine top bizde. Yanlışlıkla pas atıyorum ha bu aralar. Ama olsun. Bu ne kardeşim benim? Böyle pas mı olur? Gol yeriz şimdi bak. Gol yeriz şimdi. Al gol yedik. Büyük hata abi, bizim tamamen kendimize yazar yani. Kaylarin. Mesut. Oha hocam bu ne? Daldı adam resmen be. Mesut baba hadi. Helal lan Pjanic. Aa, helal dedik, adam alamadı topu. Kim Min-jae'ye bırakma. Son anda Muslera. Bu maçta son anda Muslera'yı çok göreceğiz. Kurtarışlarını çok göreceğiz arkadaşlar. Oy, çok fena falso verdi. Ha, kornerden gol atmaya çalışıyor. Ya bu kornerden gol atmaya çalışıyor ya. Bu işin ustası biziz abi. Biz ustasına yapamazsın. Ustasına kornerden gol atamazsın. İlk PES Mobile'de kornerden gol atan kişi benim. Bana atamazsın. Atamazsın bana. İlk kornerden gol atan benim. Ustalar yemez. Faul verdi. Şöyle kullanacağım hemen. 9 numaraya Kim Min-jae'ye. Kim Min-jae'ye Zalai girebilir. Bak hemen nasıl kendine geldi, gördün mü? Of. Abi offside diyecek eminim. Abi offside deme. Kay Larin. Larin. <laughs> Larin hiç benzemiyor abi yani, bu ne? <laughs> Yüzü hiç benzemiyor. Larin attı. 2-1. Bir gol bir asist. Larin üstüne düşenin kat kat fazlasını yapıyor. Harikasın ya. 2'de 2 yaptık bu arada. Rakip 4'te 3 yaptı. Yani 4 şutu var. 3 tane kaleyi buldu ama <laughs> son anda Muslera sağ olsun sadece birini kaçırdı. O da olur yani. O kadar olur. Güzel gidiyor. Vallahi çok iyi gidiyor. Yani bu kadar beklemiyordum ben. Çünkü rakibin kadrosu görüyorsunuz yani. Fıstık gibi abi. Ama direneceğiz. Yapacağız yani. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Aa, Cristiano girdi. Yandık. Aa, Cristiano girdi. Daha oğlum daha tabela inip kalkmadı ya. Lan sakin ol. Ne gol sevinci yapıyorsun ha? Allah Allah. Biz böyle gol sevinci mi yaptık? Artistik yapıyor ya. Şuna bak.
Biz adam akıllı gol sevinci yapıyoruz. Sen gidiyorsun sağ sola götürüyorsun. Ya nasıl yiyorsunuz ya bu golü? Ayıp değil mi kardeşim ya? Daha adamın tabelası kalkmadı ya. Daha adam oyuna yeni girdi ya. Çizgiden yeni attı adımını ya. Nasıl gol yiyorsunuz ya? Cidden anlamıyorum sizi ya. Neymar'ın girme zamanı gelmiş. Aa bak burada da bir hata yaptık. Hemen almamız lazım. Abi alın. Saldır abi. Vatanı koruyormuşçasına saldırmanız lazım. Üçüncü golü yedin kardeş. Uf. Allah çok fena çatırdattı be. Vay arkadaş, ikinci yarı bir Ronaldo girdi diye neler oldu ya. Ya bir Ronaldo ya. Aa, offside diyecek bu sefer, offside der. Aa demedi gene. Şimdi Neymar oyuna girecek. Hadi Kim Min-jae'ye ya, ama sen topları kaptırmaya başladın iyice. Böyle olmaz. Oha, bu da her yerden atmaya başladı bizi. Alıştı iyice. Mesut. Abi kaptırmadan be. Hadi hadi Feghouli bas gaza. Feghouli yersin çalımı. Ah be, çok korner bari olsa. Bilmiyorum, korner olur mu? He, olur olur, bekle. Oyuncu değişikliğinde geç kaldık be abi. Lan bari berabere bitirek lan maçı. Ah be, kafaya geldi. Van Aanholt. Mesut. Mesut. Çok güzel Van Aanholt. Feghouli. Hadi koş be Feghouli. Ah nerede o Feghouli, eski Feghouli be. Nerede o Feghouli be? Allah, araya salsa golü yedik zaten. Offside. Offside ya. Hocam offside. Offside, offside. Hemen oyuncu değişikliği yapacağız. Yoksa böyle olmaz. Neymar oyuna alıyorum. Feghouli sen ne yapıyorsun Feghouli ya? Hiç valla. Larin'i tebrik ediyorum. Oyundan aldım. Bir de İrfan Can Kahveci alacağım. Oynayacağız bakalım. Ne kadar oynayabileceğiz bilmiyorum ama oynayacağız yani. Neymar'ı aldık abi. Neymar'ı aldık ama bu saatten sonra ne olacak bilmiyorum. Adam bir Ronaldo'yu aldı. 2-1'den 3-2 oldu kardeşim ya. Daha adamın tabelası inip kalkmıyordu bile ya. Van Aanholt uzun oynamayı tercih etti. Neymar'a doğru. Hadi bakalım. Mustafa Muhammed bir tane de sen at da bari üstüne düşen görevi tamamla ya. Aa geliyor adam, geliyor bak, pat pat pat. Ah geçmiş olsun.
Allah, bu kadar kötü bir orta beklemiyordum. Pjanic. Oy, adrese teslim ama yanlış adres. Yok artık, onu da yeme. Lan Muslera çok güzel kurtarışlar yaptın ama işte. İkinci yarı adam patır putur attı bize ya. Çatır çutur attı be. Hadi abi koş be, alacaksın ya. Yersin be onu. Ama güzel eğlenceli maçtı. Ha, bir tane daha yedik. Hop yedik. Abi <laughs> son anda Muslera'dan korkuluğa döndü ya. Bildiğin korkuluğa döndü, hiç hareket etmiyor artık. Ah, çok kötü pas. Ama normal ya, oyuncuların direnci falan yani şey oldu yani, anladın mı? Yoruluyorlar abi bunlar, altın top, gümüş top yani yoruluyor abi adamlar, ne yapsın? Neymar da işe yaramadı, acil durum kitimiz. İrfan. Lan oğlum bir pasınız isabet etmedi ikinci yarı ne kadar. Ben anlamıyorum ya. Yoksa karşıdaki oynayan mı değişti? Ne oldu anlamadım yani. Karşıdaki oynayan değişti herhalde. Kardeşini mi oynatıyordu ilk yarı? Ne yapıyordu yani? 5 yaşındaki kardeşiyle mi oynuyorduk? Ne yapıyorduk? Ben anlamadım ki. Adam bir anda açıldı kabak çiçeği gibi ya. Allah Allah, 4-2 lan. Bu ne? 4-2. 2-1'den 4-2. İkinci yarıya baksana sen. Ama hiç şut çekemedik be abi. Gene ya normal ya. Bu kadroyla ne yapacaksın ki yani? Bu kadroyla bu kadro olur arkadaşlar. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. 4-2 yenildik ama güzel maçta eğlendim. 3 büyükleri karmasıyla online maç oynadık arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız, like atmanız ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Black.